Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, alalım niyetlerimizi. Neyse halimiz, çıksın falımız. Evet. Hadi bakalım. Bakın hemen gördünüz mü şurada? Heh, şöyle göründü. Bakın şurada iki kişiden dolayı sıkıntıya düşmüşsün. Hatta bu arkada bir kişi daha var ama o kendini göstermiyor. İki kişiden dolayı büyük sıkıntılara düşmüşsün. Sanki bunlar bir baba bir çocuk gibi olabilir ya da iki kardeş olabilir ya da anne kız, böyle iki kişiden çok büyük sıkıntıya düşmüşsün. Böyle çok yüreğini kabartmış bunlar. Bunlara sürekli o kadar canını yakmışlar ki sürekli beddualar ediyorsun falan ama onlar da hiç merak etme, onlar da yakında sıkıntıya düşmüşler. Yakın zamanda işte böyle uğraşıyorlar insanlarla, ondan sonra da başlarına gelmeyen kalmıyor. Yakında onların da başına gelecek var, merak etme. Etrafın laflarla sözlerle dolu. Etrafındaki insanlar, şimdi sen nasıl <laughs> bir ortamdasın arkadaşım, etrafındaki insanlara bakar mısın? Sürekli laf söz dedikodu. Hep böyle dedikoducu insanların arasında kalmışsın. Aslında sen böyle insanlarla ilgili konuşmayı da sevmiyorsun yani ama sürekli etrafındaki insanlar böyle. Ya boş verin size ne, ne yapacağınız falan diyorsun ama onlar öyleler işte. İster istemez onların yanında olduğun için sen de bir şekilde katılıyorsundur yani. Temiz bir ay doğuyor hanene, yeni oluşumlar, yeni başlangıçlar, hayatında yeni güzellikler olmaya başlıyor. Bu sıkıntıları geçireceksin, atlatacaksın. Biraz gözyaşların var. İnşallah bunlar sevinç gözyaşı olsun. Şurada aydınlık, koskocaman bir temiz bir zaman var senin için. Bu sıkıntılı zamanlarını geçireceksin böyle. Güzel, rahatlayacağım, ferahlayacağım bir dönemdesin. Bunlar senin yolların. Bak çok yollara gidiyorsun, yapma. Çok yollara gideceksin. Çok böyle acaba çok mu seyahat edeceksin bu dönem böyle? Hep gitmek istediğin yerler var ve buralara hep gideceksin. Şurada birisi bak, şurada iki kişi, iki kişi de burada. Siz dört kişi, bak bu bir yol. Siz dört kişi bir yola gitmek için plan yapacaksınız. Böyle eğlenceli bir şey. Acaba böyle piknik gibi, kıra gitmek gibi bir şey olabilir mi? Böyle bir, bak burada eşyalar falan bile çıkmış. Burada birisi var bak şurada birisi. Onun elinde bir anahtar var. Bir araba anahtarı. Birisinin araba almak için çok böyle istiyor, çok arzu ediyor. Sanki böyle çok onunla ilgili hayalleri var. İnşallah bu bak anahtarını almış eline. İnşallah bunu gerçekleştirmiş.
Evet, uzun bir telefon görüşmesi var. Bak burada bir S harfi çıktı gene. Evet, bu bir S harfi. Hemen burada bir ev gibi bir şey var. Arkadaşlar bakın şurada bir ev. Ama böyle ufak bir ev burası. Bak böyle bir yerde bir toplantı gibi bir şey yapılıyor. Belki bir ev ziyareti falan gibi bir şey yapabilirsiniz. Bak şurada. Burası kapısı. Bu içeride bir ufak bir toplantı yapılıyor. Bu yapılan toplantıdan sonra böyle bir arazi gezmesi. Arkadaşlar bu bir müteahhitin ofisi olmasın sakın. Bakın buralar, daha sonra burada toplantı yapılıyor ve buradan sonra buralarda bir arsa gibi, arazi gibi bir yer var. Burayla ilgili bir şeyler var. Sanki evet bak burada geziyor gibi çıkmışsınız. Burayla ilgili bir durumlar var. Bunun için bir toplantı yapılıyor. Burada bir sonsuzluk işareti çıkmış. Burada güzel kısmetleriniz gelecek. Böyle siz burayla ilgili bir iş yapmayı düşünüyorsunuz. Belki de böyle bir işe mi adım atacaksınız? Böyle hani daire tamirleri yapıp satım falan gibi bir işlere mi adım atacaksınız? Şimdi ortaklık, biriyle ortak bir işe girişeceksiniz. Bakın ortağınız yılan gibi çıkmış. Ona karşı dikkatli olun, aman diyeyim. Bak el sıkışıyor gibi çıkmışsınız. Burada bir 8 rakamı var ama şurada bir aydınlık. Şurada birisi, bak gördün mü? Şurada birisi biri birinin omuzuna, bugünlerde birisinin çok sıkıntısı var galiba ve sürekli böyle ağlar gibi, yani hiç böyle gözlerini durduramıyor. Böyle dolup dolup geliyor gözleri, sürekli kendini ağlarken buluyor. Şurada bir güvercin, bir kumru bak yuva kurmuş, buraya yuvalanmış. İnşallah güzel temiz bir yuva kuracaksın ve böyle çok sevip sevileceksin gibi bir durum çıkmış. Şuradaki bayanı gördünüz mü? Bak gözleri, şunlar saçları, şöyle bir şey. Burada yatmış, ellerini ve ayak, bak şunlar ayakları, şunlar elleri. Böyle ellerini ve ayaklarını sanki yukarı kaldırmış, spor yapar gibi çıkmış arkadaşlar. Spora mı başlayacaksınız? Birazcık fazla kiloları var galiba bu bayan. Bak biraz tombul gibi, böyle spor yapar gibi çıkmış. Evet çok da bu sefer bak her zaman böyle spora başlıyormuş, yani spora diyete başlıyormuş. <laughs> Pazartesi başlayıp çarşamba bırakanlardan. Ama bu çok azimli bu sefer, bak çok güzel girişmiş bu işlere. İstediğiniz gibi kilo vereceksiniz. Kendinizi bir değiştirmek istiyorsunuz. Böyle saçınızdan, işte kilonuzdan, ondan bundan bir şekilde başlıyorsunuz ve kendinizi böyle değiştirmeye adım adım gidiyorsunuz. Çünkü bu yaşadığın sıkıntılardan falan dolayı bunlara ihtiyacın var gibi görünmüş. Kendini değiştirmek, dönüştürmek istiyorsun. Bu sadece spor olarak değil, bak böyle önünde ne bileyim böyle, biraz böyle araştırmacı falan da oluyorsun. Bu aralar bir şeyleri araştırmaya, böyle bu bilgiye aç kalmışsın, bilgi açlığın var ve bunların hepsini bir an önce öğrenmek ister gibi çıkmışsın.
Şunlar da hep kısmetlerin. Güzel kısmetler yakalıyorsun. Bak ayağın böyle bacağını kaldırmışsın ya, üzerine kocaman bir kuş var. Çok güzel temiz temiz haberlerin geliyor. Şurada bir 9 rakamı çıkmış ve kocaman bir kalp var orada bak. Bir kalabalıklara giriyorsun. O kalabalıklarda birileriyle konuşacaksın. Birisi sana kocaman bir kuş uzatıyor. Bak bu kişi. Sen burada oturuyorsun. Bu da karşında oturuyor. Sana bir kuş uzatıyor. Yani demek ki sana güzel bir haber verecek. Bak böyle bir ay yıldız çıkmış. Böyle bir beklediğin bir mahkeme kararın varsa, böyle bir nafaka olabilir, tazminat olabilir. Bu karşındaki kişi 5 vakte kadar, 5. ay mı? 5. ay olabilir. Beşli bir zamanda sana güzel bir haber veriyor. Ve sen böyle bu işte hukuki konularda güzel bir başarı elde edeceksin. Ve bununla ilgili sevinçlerin var. Sevineceksin. Çok mutlu olacağın bir dönemdesin. Zaten burada kocaman bir tavşan çıkmış. Çok büyük ve güzel bir şans. Şanslı bir döneme girmişsin. Güzel fırsatlar yakalıyorsun. Şurada kocaman bir balığın çıkmış. Güzel bir para geçecek eline. Bir yerden güzel bir para geçecek eline bir dönem. Bak diyeceksin ki bu parayı ben şöyle şöyle değerlendireyim. İşte bir iş fırsatı yakalayana kadar ne bileyim belki kiramı öderim, evime eşya alırım. İşte bir müddet beni idare eder gibi düşünüyorsun. Zaten sen yalnız da değilsin. Yanında biri var. Belki de çocuğun olabilir bu da. Temiz temiz kalpler çıkmış. Mutlu olacağın zamanlara giriyorsun yavaş yavaş. İnşallah hayallerin var. Onları gerçekleştirebileceksin. Biraz böyle ailenle aranda bir takım problemler varmış. Fakat bu problemler yavaş yavaş çözümlenmeye başlamış. Böyle ailenden işte ne bileyim sana sırtını dönenler olmuş. Fakat bunlar sana bak geri dönme eğilimi var. Yani böyle bir şekilde sana yaptıkları hatanın farkına varacaklar ve geri dönecekler. Bak burada bir deniz kızı çıkmış, gördünüz mü bak. Elinde bir şey var, onu sana getirmiş. O getirdiği şey de balık. Güzel kısmet. Maddi açılardan çok rahatlayacaksın. Çok güzel bir döneme giriyorsun. Her yerden kısmetlerin, bolluğun, bereketin artmış. Her yerden kısmetler geliyor. Çok güzel iş fırsatları yakalayacaksın. Belki diyorum ya işte belki kendi işini bile kurabilirsin. Çok güzel gelişmeler olacak hayatında. Tabağımızı da dökelim.
Evet bak burada bir balık. Burada bir balık. Her yerde kısmetler. Bak sıkıntıların geçti gitti. İnşallah çok güzel rahatlayacağın tertemiz bir döneme giriyorsun. Üzerinde bak bunlar senin gözyaşların. Yani gözünün ucunda duruyor gözyaşların. Hemen böyle ağladın ağlayacaksın. Çok duygusal bir dönemdesin demek ki. Ay yıldızı kapıdan güzel haberlerim var. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsun. Sıkıntıların geçiyor gidiyor. Bugüne kadar böyle ailenle ilgili bazı kırgınlıkların, bazı küslüklerin varmış. Fakat bunların hepsi geçecek. Hepsi düzelecek. Hiç merak etme. Hemen burada bir yol açılıyor sana bak. Gördün mü? Şurada açılıyor yolun. Evet, yolun açılıyor. Temiz, aydınlık, böyle güzel bir yola gideceksin. Yolun sonu temiz, eğlenceli, kalabalık insanlar var. Böyle çok güzel kafanı dağıtacaksın, çok eğleneceksin. Güzel bir yol. Şurada iki kişi gideceksiniz yola. Fakat bir üçüncü kişi daha var ama bu sizden küçük biri gibi görünmüş. Üç kişi bir yola gideceksiniz. Belki bu bir tatil, eğlence olabilir. Bunlar da gözyaşların, hep gözyaşları. Bir adımını atmışsın, bir yola gidiyorsun. Bu yol gezmekle alakalı bir yol değil. Adımını atmışsın, bir işe, bir başlangıç yapacaksın. Hayatında böyle bir başlangıç yapacağın dönemdesin. Şurada sen varsın, kolunun altında bir anahtar var. Bir şey sahibi olacaksın inşallah. Böyle bugünlerde bazı insanlarla ilgili kafanda böyle tilkiler dönüyor. İşte diyorsun ki bize bunlar büyü mü yaptı, bunlar bize muska mı yaptı falan filan gibi düşünceler var. Hiç böyle şeyler düşünme. İnanmazsan hiçbir şey olmaz, merak etme. Burada kocaman gene bir haber. Bak burada var ya, gelinlik giymiş biri var sanki. Gördünüz mü? Kafasının üstünde balığı var. Bu eteğinin kuyruğu falan. Burada birisi bir balık. Çok güzel büyük bir balık kısmetim var. Üstü de yüklü. Çok güzel kısmetler peş peşe geliyor. Aydınlık iki temiz kapın açılıyor. Üç tane uzun yola gidiyorsun. Bir yol sonradan çıkıyor. Maddi açılardan çok güzel rahatlayacağın bir döneme giriyorsun. İş kısmeti arayan arkadaşım, iş kısmetin hazır. Sen de güzel bir iş kısmeti yakalayacaksın. Fırsatlara çok açıksın. Yeter ki görmesini bil. Bunlar da senin kısmetlerin, yolların, kısmetlerin, şansın, bahtın çok açılıyor. Burada birisi sırtında bir yük taşıyor. Bak bir şey getiriyor haneye. Kocaman bir şey. Sanki böyle büyük bir karton kutu gibi ama o karton kutunun içinde büyük bir eşya var. Belki böyle erzak olabilir. Ev için alınmış erzaklar olabilir. Bak bolluk, bereket artıyor.
İşlerin yoluna giriyor. Her şey çok güzel olmaya başlamış. Her şey senin için çok güzel gidecek. Hiç merak etme. Sıkıntılı zamanlarını artık geride bırakıyorsun. Kötü insanları hayatından uzaklaştır. Dedikodulara, laflara, sözlere kendini maruz bırakma. Evet, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.